Görüşmek üzere. Kendine iyi bak Göktuğ abi.
Hoşça kal Cem kardeşim. Her şey için tekrardan çok teşekkürler.
Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Hayatta başarılar.
Hayırlısı be gülüm. Hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu serimizin de en son bölümüne gelmiş vaziyetteyiz. <laughs>
<laughs> Evet abi.
Uçarak etrafımda dolanan güzel insan Cem. Göremiyorum abi, biraz dur. Hah.
Tamam, buradayım. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. 15. bölümdeyiz Minecraft Öğreniyorum serisinin. Ve bu da
15 ve sonuncu bölümdeyiz arkadaşlar.
aynen son bölümdeyiz.
Ben böyle müzik yaparken sen biraz konuşabilir misin abi? Neler yaptık bu seride?
Bu seride Minecraft'ta ağaç toplamaktan tut, Nether'lara kadar gittik. Ev inşa ettik. Ama gel gör ki her güzel şeyin olduğu gibi bu serinin bir sonu var.
<laughs> Evet.
<laughs>
Evet, serinin sonuna geldik arkadaşlar. Niye uçuyoruz diye soran olabilir şimdi. Niye uçuyoruz abi?
Evet. Şu an Game Mode 1'deyiz, yani Creative Mode'dayız. Şimdi arkadaşlar son bölümde Göktuğ abinin daha önce gitmediği End'e gideceğiz. Göktuğ abi burayı göstereceğim.
<laughs> Göktuğ abinin gitmedi derken de sanki şey gibi oldu. <laughs> Beni nereye götüreceksin abi?
<laughs>
Yaşım geldi, götür artık falan. <laughs>
Yani.
Evet, tamam.
<laughs>
Yaşımız geldi. 15 olduk arkadaşlar artık 15. bölüme geldik. O yüzden The End'e gidelim artık.
Evet. Şimdi End'e gideceğiz ancak hani bu Minecraft Öğreniyorum serisi arkadaşlar Survival serisi değil. O yüzden hani normalde gitmek istesek bir 10 bölüm hazırlık yapmamız gerekecekti. Biz hızlı hızlı göstermek için bugün Game Mode 1'de End'e gideceğiz. Bu arada abi işte.
Şimdi abi, şimdi lafını kestim ama <clears throat> çatıya gelip konar mısın bir?
Hı. Tabii. Kondum abi.
<laughs> Şimdi arkadaşlar tabii ki bu videomuz son videomuz, ancak ve ancak bu demek olmuyor ki Minecraft videoları yapmayı bırakıyoruz veya ben Minecraft'ı bırakıyorum veya Cem zaten bu kanalda misafir, bana yardım amacıyla duruyordu. Kendisi zaten Minecraft'ı bırakacak gibi bir adam değil. Şu gözlere baksanıza, bırakır mı bu adam? Bırakmaz.
Değil mi?
Yani katiyen bırakmaz. Şimdi o yüzden Cem'le düşündük arkadaşlar. Biliyorsunuz Cem'in kanalı Garbarius'ta envai çeşit Minecraft olayı var zaten. Kendisi seneler önce yaptığı tutorial'lardan tutun. Şimdi yeni bir seri başlattı. Nedir abi senin yeni serinin ismi?
<laughs> Devasa devasa yapılar serisi.
Devasa Yapılar serisi. Şimdi devasa yapıları tanıtıyor, gösteriyor, gezdiriyor. O yüzden ben de kendi kanalım için açıkçası Cem'le konuştuk, acaba neler yapılabilir, benim gibi bir adam Minecraft olarak neler yapabilir diye. 4 tane seçeneğimiz var arkadaşlar. Sizlere sormak istiyoruz. Yukarıda da hemen sağ üst tarafta anket olarak çıkacak bunlar.
Hı hı.
Vereceğiniz cevaplara göre biz de düşüneceğiz. Hangisi daha iyi olur, hangisi veya yani hem benim açımdan hem sizin açınızdan hem de Cem arada sırada gelecek onun açısından. Bunu en azından bir anket olarak sormak istedik arkadaşlar. Şimdi 4 tane opsiyonumuz var. Bir tanesi tabii ki şehir kurma arkadaşlar. Ben her zaman bu Minecraft'ı öğrendikten sonra hep kendi şehrimi kurmak istedim. Sky City diye. Yani ben de bir haritada bomboş başlayıp kendi kendime <laughs> oraya değişik değişik yapılar, değişik değişik şeyler, evler, bilmem neler.
<laughs>
Kafama ne eserse işte şu anda aklıma füze kelimesi geldi. Füze nereden geldi bilmiyorum ama işte füzeler <laughs> falan yani. Değişik değişik. Ayrıca sizlere de soracağım. Abi şunu yap, bunu yap falan diye. İşte sizlerin de yardımı ve de önerileriyle genişleteceğim büyük bir Sky City diye bir şehir kurmak istiyorum. Birinci opsiyonumuz bu arkadaşlar. İkinci opsiyon bu Redstone olayı ve Command Block olayı. Cem de bundan biraz bahsetsin, biliyorsunuzdur zaten ne olduğunu.
Evet yani siz tabii ki daha çok biliyorsunuzdur <laughs> her zamanki gibi arkadaşlar. Ancak Redstone en çok size soracağız arkadaşlar.
En çok siz biliyorsunuz zaten arkadaşlar.
<laughs> Şimdi Redstone ve Command Block'la değişik değişik yapılar. Şimdi hani örnek vermek gerekirse ne olabilir abi? Atıyorum ben daha önce yaptığım için söylüyorum. Matkap yapmıştım. O tarz değişik yapılar. Onların yapıldığı bir seri. Bir nevi tutorial serisi aslında.
Matkap, ne bileyim ondan sonra asansör, ondan sonra trapdoors böyle biraz daha hani programlamaya yakın.
Aynen aynen.
Bu arada zaten soranlarınız oluyor. Abi sen ne iş yapıyorsun falan filan. Ben zaten yazılım mühendisiyim arkadaşlar. Hayatımız programcılıkla falan geçti. O yüzden o da benim için güzel bir opsiyon oldu açıkçası. Hani ne bileyim böyle bir şeyleri programlayıp yaratıp biraz daha böyle değişken bir olay içine girebilir miyiz diye onu da ikinci opsiyon olarak yazdık.
Aynen.
Üçüncü opsiyon Minecraft VR opsiyonu arkadaşlar. Yani sanal gerçeklik. Bu zaten kanalımda sanal gerçeklik videolarını görenleriniz olmuştur. İnanılmaz gerçekçi bir olay. Bu seride de olur da başlatırsam, bu seride de işte VR setiyle, sanal gerçeklik setiyle bir Minecraft dünyası işte nasıl geziliyor, nasıl ediliyor. Ondan sonra bu yaratıklar nasıl gözüküyor sanal gerçeklik dünyasında? Hakikaten o kadar büyük gözüküyorlar mı veya korkutucu mu? Ne kadar büyük bilemiyorum. Denemedim henüz. Ancak bu da üçüncü opsiyonumuz arkadaşlar. Ve son opsiyonumuz da nedir abi? PlayStation Survival.
Aynen.
Şimdi
PlayStation 4'te Minecraft oynayacak. Ya Göktuğ abi oynayacak daha doğrusu.
bu fikri de Cem verdi bana. PlayStation versiyonunda değişik şeyler var dedi.
O da olabilir. Gayet güzel bir seçenek. Dördüncü opsiyonda PlayStation 4 Minecraft. Hem
PlayStation 4 Minecraft, evet. Yani
yani orada da bir sürü seçenek olduğu için hani onu da bir nevi anket ya da yorumlardan hangisini oynayacağınızı yazabilirsiniz, oynamamızı istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu aynen bu seçenekler dışında bir şey varsa onları da mutlaka yazın yani yorumlarda.
fikirlerinizi... Evet. Evet. Ha bu arada çok soran oluyordu arkadaşlar. İşte abi Cem abiyle şey oynasana. Nedir onun adı? Egg Wars muydu abi? Bed Wars oynasana. İşte Selim abiyle Tunç abiyle şey oynayın.
Egg Wars, Bed Wars.
Sarpat ile çağırın, şunu çağırın, bunu çağırın şeklinde Egg Wars ve Bed Wars mini games yani değil mi bunlar abi?
Aynen mini games'ler.
Onları zaten yapacağız arkadaşlar. O yüzden 4 opsiyona yazmadım. Ancak bu 4 opsiyon arasında hangi ikisi en çok oy alacak onu merak ediyorum. Fikirleriniz ve önerileriniz için ve de cevaplarınız için çok teşekkür ederim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim abi.
Evet, ankete katılmayı unutmayın, tekrardan söyleyeyim. Şimdi abi ben buraya bir tane end portalı inşa ettim. Buna girme şimdilik. Sen ne yapıyorsun bu arada?
Hazır gitmeden önce şu atla bir salı verelim abi burada. Sonsuza dek şey kalmasın ya.
Aynen aynen şunları kıralım abi.
Sen de artık özgürsün.
Özgür,
At yürü lan. Yürü lan.
özgürlüğüne doğru uç.
Bunu nasıl koşturuyoruz abi? Var mı bir opsiyonu?
Abi o koşmayacak. Bunu eğittik ya biz, artık kalacak büyük ihtimalle.
Ha, o zaman gitmeden evvel bir elma versek iyi olurdu da neyse artık ben ona videodan sonra veririm elmasını.
<laughs>
Kusura bakma şimdilik veremiyoruz sana elmayı. Neyse böyle konuşuluyor. Aman da aman da aman elmayı da alamamış falan diye. Neyse evet şimdi gidiyoruz abi.
Dur gitmiyoruz abi, bir dakika.
Gitmiyor muyuz?
Normalde end portalları inşa edilmiyor. Bunu söyleyeyim abi sana. Bunları
İnşa edilmiyor. Sen ne yaptın abi bunu?
ben inşa ettim ama normalde bunu <laughs> bizde inşa edilmişi var.
<laughs> Bulmak mı gerekiyor?
Şimdi abi bak şunları bir eline al.
Bizde her şey var abi.
Bir önce bunlardan bayağı bir yapmamız lazım. Hani bu yokmuş varsayalım. Eline aldıktan sonra bu şey abi, Eye of Ender.
Bu ne göz gibi bir şey abi. Ha gözmüş evet.
Ha, Ender gözü.
Ender'in gözü.
Bunu sağ tıklasana abi, sağ tıkla. Bak gidiyor, görüyor musun?
Ana.
O gittiği yön End portalının yönü. Bu sana End portalını gösteriyor.
Oo.
Ancak bizimki bayağı uzakta, karışık bir yerde. O yüzden buraya hazır inşa ettik.
Bir şey deneyeyim mi abi?
Tabii.
Şimdi mesela uçarak şu tarafa atsam bu geri mi dönecek o tarafa?
Aynen.
Oo gitmedi bile o tarafa.
Aynen aynen. Bu o tarafa doğru gidiyor sadece.
Ha sadece yönüne doğru gidiyor. Yüksekliğini falan belirlemiyor. Herhalde bir yere gitmemeye başladıktan sonra aşağı bakıp
Bu şeye giriyor zaten. Orada yere doğru iniyor o tarafta. Tam üstünde durduğun zaman.
ha anladım.
Yani bu şekilde end portalın hani yönünü belirleyebilirsin. Ancak biz uğraşmayalım. İstersen yavaşça girelim abi end portalından. Geçelim.
Tamam abi.
Neredesin? Oradan mı atlayacaksın?
Uzaydayım abi.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir çıkayım dedim. Şöyle bir havayı alayım dedim. Gitmeden evvel şimdi başımıza bir iş gelir.
Bu arada geç.
Dünyanın temiz oksijenini bir kere koklayalım dedik.
E tabi. Hop.
Ulan end portala bile giremiyoruz. <laughs>
Abi önden sen gir.
İkimiz beraber tepeden atlayalım mı abi? Çok canım istedi ya.
Tam tam üstünden şey yapalım böyle.
Bu sefer aynı lafı demeyeceğim, söz veriyorum.
Tam.
Hadi gel.
<laughs> Tam üstüne nişan aldım ben.
Hatta deve güreşi gibi atlayalım abi. Ben senin sırtında olayım veya sen benim sırtıma bin. Fark etmez. Hadi iniyor muyuz?
Tamam, inelim buradan.
Hadi bakalım. End'e gidiyoruz arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Paa!
Hop girdim ben.
Ulan ben gene giremedim.
Oha.
Ben yamuk yumuk girdim. Oha.
Oha, böyle bir yerde spawn etti bu sefer. Evet abi, bu gördüğün yer End.
Ben End. Oyunun sonu yani ha.
Aynen. Oyunun sonu ejderhayı da görüyorsun.
Ejderha ne yapıyor abi?
Şimdi abi gel burada uçalım. Bu arada biz Game Mode 1'de olduğumuz için bize saldıramayacak. End'de bir sürü Enderman var tabii ki. Olayı bu zaten. Sen neredesin? Dur.
Ben buradayım. Hemen yanındayım abi.
Dur dur. Ha tamam.
Şimdi muhtemelen şuraya düşersem ben bir şey oluyor bana. Ama zaten game mode.
Aynen aynen düşme. Game mode'dasın ama yine düşersen şey oluyor, ölebiliyorsun. Bak gel abi.
Şimdi bu herifler şey değil miydi ya? Bunlara bir şey yapmadıkça gözüne mi bakmıyorduk ne?
Aha, gözüne bakmıyorsun. Gözüne bakmadığın sürece saldırmıyorlar. Şu an zaten hiç saldırmazlar da Game Mode 1'deyiz.
Ha, anladım. Sen neredesin abi?
Buradayım abi, hemen yanındayım.
Ha tamam. Ha.
Şimdi bunların asıl olay bunlar değil sadece. Bunlar işi zorlaştırıyor. Ejderhayı öldürmemiz gerekecek End'e geldiğimizde. Onu da ben senin Survival serine bırakacağım. İleride bir gün Survival serisi yaparsan abi. O gün ejderhayı öldürdüğün gün olsun.
<laughs> Doğru. Survival serisinin bitirişi olsun. Olur da PlayStation'da yaparsak sanırım. Bu Ender abi PlayStation'a da geliyordur. Sadece PC'de takılmıyordur umarım.
Yok, sanırsam PlayStation'da da var. Şimdi bu ejderhayı öldürmek için önce şu kulenin üstünde gördüğün şeyleri patlatman gerekecek abi.
Şimdi bunu normalde nasıl tırmanacağız peki buraya?
Çünkü
Bir şeyler yaparak mı tırmanmamız gerekiyordu?
ya blok koyarak tırmanacaksın ama o zaman düşme riskin var. Ya da uzaktan okla ateş edeceksin abi. Onun için de bayağı bir ok alman gerekecek.
Oo.
Oka büyü basman gerekecek falan.
Büyü mü?
Aha. Şimdi bak mesela gel buradakini patlat abi. Çünkü bunları patlatmazsak ejderha sürekli canını yenileyecek. Burada da bayağı bir gördüğün kadar var. Bir tane vur patlayacak.
Ejderha sinirlenecek tabii şimdi. Muhtemelen.
Tabii ya bunları patlattıkça canını dolduracak yer olmayacak. Gördüğün gibi artık buradan dolduramıyor. Hepsini
Ha, anladım. Bildiğimiz boss battle yani bu.
Aynen aynen. Gör şey bazıları kapalı falan bu arada. Bunu survival'da yaparken daha zorlanacaksın.
Vay anasını. Neyse bu sürprizler survival'a kalsın olmazsa.
E tabii yani burada direkt öldürmeyelim de 2-3 tane vurmak istiyorum ben şu ejderhaya ya. Bak buraya konuyor.
Bu vurkaç operasyonu mu yapacağız?
Aynen gel bir vuralım vurabilirsek.
Yazık ejderha da şaşırmıştır lan bu herifler nasıl uçuyor falan filan diye. Bir tek sen mi uçacaksın lan? Bir tek sen mi uçacaksın?
Dur ben bak canı. Oo ben vurdum da dolduruyor canını gördüğünüz üzere. O yüzden kaça kaça önce bunları patlatmamız gerekecek abi.
Oha vuruyorum bir şey işlemiyor lan bu herife. Demir mi bu?
Çünkü şey aynen bağlı ya şeyi. Sürekli can yeniliyor.
Ha, göbek bağını bağladı.
O yüzden yani biraz zor açık söyleyeyim. Bu kuleleri tırmanmak, bunları patlatmak hepsini. Burada kaç tane var gerçi bilmiyorum ama
Şimdi bir şey deneyebilir miyim? Çok kısaca abi. Game modu tekrar şey açsam bu herif direktman saldıracak mı bana?
saldırır abi.
Hemen geri kapatmak üzere bir açıyorum.
Tabii.
Game mode S miydi?
Yok Game ES'de oluyor galiba. Game Mode 0 yazarsan da oluyor. Oo.
Şşt.
Ha,
Lan görüyor musun lan bizi?
bak birazdan gelir diye düşünüyorum. Hop
Size ne oluyor lan? Sizin için gelmedik oğlum buraya. Merak etme ölmeyeceğim abi.
dur. Dur dur ben bunları şey yapıyorum zaten hallediyorum.
Yok yok ben geçtim şeye.
Ha.
Dalga geçiyorduk lan size. Şaka yaptık oğlum.
Şimdi bunu öldürdükten sonra da bir tane yumurtası falan düşüyor abi. O yumurtayı alabiliyorsun falan filan. Yeni güncellemede End'e şehirler kuruldu. Şimdi gerçi görebilecek miyiz bilmiyorum ama önce öldürmemiz gerekiyor olabilir.
Oha.
Bir tane Elytra diye bir item buluyorsun o şehirlerden kanat. Onlarla da uçabiliyorsun abi.
Anladım. Game Mode C yazmamıza gerek kalmıyor yani.
Ya,
<laughs>
yani gibi aslında süzülebiliyorsun ya. İstediğin gibi uçmana izin vermiyor da o da güzel bir güncelleme oldu.
Anladım.
Olayı bu. End bu kadar. Aslında çok da bir şey yok yani.
End'i bitirdikten sonra ne olduğunu zaten ben söylemeyeyim. Aman daha doğrusu söylemeyeyim derken sormayayım diyecektim ama zaten arkadaşlar 1000 kere bitirmiştir. Onlar zaten yazacaklardır. Yazmayın arkadaşlar.
Ya aynen aynen sürpriz olsun abi.
Bana sürpriz olsun olmazsa.
End'i şu ejderhayı öldürdükten sonra güzel şeyler oluyor. O kadarını söyleyeyim ama.
Normal dünyaya falan mı dönüyor burası yoksa?
Yok burası normal dünyaya dönmüyor ama hani bak şu an nasıl geri döneceğiz mesela şeyimiz yok. Herhangi bir portal yok gördüğünüz üzere.
Doğru kaldık lan burada son durakta son otobüsü kaçırmış tipler gibi.
Ya ölmemiz gerekecek ya da ejderhayı öldürmemiz gerekecek. O kadarını söyleyeyim. Daha fazla bilgi vermiyorum. O da senin survival.
Ya herro ya merro yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şunları
Ya burada çevreye biraz daha bakıyorum da gösterecek şimdilik bir şey yok abi. Dediğim gibi
anladım ben.
Minecraft'ta gelebileceğin son yer burası zaten.
Bundan sonra da zaten herhalde millet burayı bitirdikten sonra tamam beyler ben artık şehir kuruyorum falan. Minecraft'ın survival olayı benim için bitmiştir falan filan diye düşünüyorlardır herhalde yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar.
Ya tabii Survival'da bitirdikten sonra abi işte modlar falan var. End gibi, Nether gibi yeni yeni dünyalar ekleniyor falan.
Tabii bunlar official değil mi?
Tabii o
Değil değil mi bu modlar falan?
yok yok, official değil ya. Ya belli ekipler yapıyor ya da kişisel yapımlar.
Anladım.
Onlardan da oynayabilirsin falan filan. Ama sana tavsiye ederim önce bir Survival'ı bitirmeni. Artık sonuçta benden öğrendim Minecraft.
Tamam, onu da artık sana öyle tabii. Yani öğretmenimiz sensin. Çok da teşekkür ederim tekrardan. Dediğim gibi arkadaşlar ankete oy verdikten sonra şu anda 4 kategori var. Ankete oy verirseniz arkadaşlar bunlardan bir PlayStation Survival olursa şansımı deneyeceğim yani. Sizlerin de yardımıyla. Keşke şunu yap.
Bu arada ben diğer tarafa geçelim mi abi istersen?
Hangi taraf abi?
Yani bizim normal dünyaya.
Ha geçelim.
Ben seni şuraya
Hoşça kal Dragon. Seni PlayStation'da göreceğim. Olan düşüyorum ben. Aa!
Düş düş düş. Uçma abi.
Ha tamam.
Düş, bu şekilde bir ölmemiz gerekiyor çünkü. Öldükten sonra nerede? Ah, burada spawn oldum. Tamamdır.
Şimdi Furkan kardeşime de selamlarımı, sevgilerimi yollamak istiyorum. Yeni evimi çok beğendim abi.
Aynen. Neredeydi abi senin ev? Şurada bir.
Benim ev, dur bakayım bulayım abi. Kendi evimi bulamayacak kadar değilim herhalde. Ulan buraya yeni bir fışkiye yapmışsınız siz.
Gel gel. Ha, bu vardı ya zaten. Seninle çektiğimizde vardı yani bu.
Yok abi, yoktu bu geçen bölümde.
Abi emin miyiz?
Tabii ya, bu iki tane şu beyaz şeyden geçmiştim. Çok iyi hatırlıyorum.
Ha, fışkiye vardı sanki de bilmiyorum.
Furkan buraya çadır yapmış kendine. Çadırı kurmuş Furkan. Yani bayağı da bir yüksek. Furkan'ı tebrik etmek gerekiyor. Nasıl bir çadır kurduysa artık.
<laughs> Aynen. Ama senin evin de güzelmiş abi.
Sen hiç bak şimdi abi bu kadar Minecraft videosu çektim bilmem ne yaptım. Hiç çadırı kurdun mu Minecraft'ta?
Ben kurdum abi çadırı.
Ha kurdun mu çadırı?
Tabii tabii, kurmaz olur muyum?
Anladım.
Ben bayağı büyük çadırlar falan kurdum ya.
Ben çadırı kurmadım yani. Ha? Kamp çadırı falan kurdun yani ha?
Tabii tabii, her türlü ya.
Ben bir panayır çadırı falan kurmuştum aslında başka oyunlarda da.
<laughs> Bak burada güzel fikir ya.
Sonra dediler ne yapıyorsun oğlum sen falan diye.
Burada da yapabilirsin.
Ha?
Burada da yapabilirsin abi. Güzel fikirdi.
Ya çadırı kurmak vakti bizden gelip geçti artık herhalde abi ya. Ne oldum değil ne olacağım demeli. Dün yoğun bakım, bugün yoğun bakım. Furkan kelime oyunlarıyla bizim kafamızı karıştırmaya devam ediyor. Furkan'ı seviyoruz.
Yani
Tabii geçen bölümde Furkan'a demişler lan Furkan ne şansı falan işte Cem abiyle falan takılıyor falan Selim abiyle falan.
Bazıları da Furkan'a acımış. Ulan çocuğu şey yaptılar falan diye. Bayağı madara ettiler falan diye.
Yok be. Yok yok, Furkan da bizden ya.
Furkan böyle Furkan gibi arkadaşları çok severim açıkçası.
Tabii
Böyle şakaları falan çok kafaya takıp şey yapmayan, ne derler ona?
tabii tabii ya. Hiç kafaya takmaz, hiç üzülmez yani. O da yapar şaka falan.
Ha aynen öyle olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani ne bileyim okulda da olsa ne bileyim hani okulda sizinle yani herkesin her zaman hani kendisiyle dalga geçildiği zamanlar olmuştur. Benimle de oldu çocukken, Cem'in de olmuştur. Ya bunlara fazla kafayı takmayıp moralinizi bozmayıp hayatınızı yaşayacaksınız arkadaşlar.
Aynen.
Neyse şimdi Confucius moduna geçtik. Biz şey yapmayalım da.
<laughs> Aynen.
Laleler, laleler, la. <laughs> Burası benim evimdi değil mi abi?
Aynen, burası senin evin abi.
Vay be. Arabam falan da var.
Tabii o plakayı falan değiştiririz. Artık sen burada istediğin zaman gelebilirsin abi. Yani seri bitti diye çekinme. Gel istediğin gibi takıl.
İstediğimi yapabiliyorum değil mi? Ben tarlam da var benim. Domates falan. Taze domates. Neyse bir gün gelir beraber bir kahvaltı falan ederiz.
Tabii tabii.
Pazar sabahı falan.
Tabii abi, pazar kahvaltısı yapalım şöyle bir topluca.
Aha. Furkan pazar sabahı tabii çadırı kurmuş olur o. Çadır öğlene doğru iner. Bilemeyeceğim. <laughs> Yani hani olur da pazar kalabalık olur. Çadırı indirir. Ondan sonra tekrar gece geri kurar falan.
Yani.
Vay be. Minecraft ne kadar güzel bir oyunmuş arkadaşlar. 6-7 sene sonra keşfettim ama hakikaten çok hoşuma gitti. Evet.
Yani bir düşüncelerini en son bir söyle abi. Sen bu 15 bölüm boyunca neler hissettin?
Şimdi abi ben bu 15 bölüm boyunca açıkçası bu oyundan büyük zevk aldım. Ben bu oyunu ilk çıktığında açıkçası bu grafiklere falan bakıp ulan bu millet bu oyunu niye oynuyor diye kafayı yemiştim. Yani açıkçası söylemek gerekirse fikrim buydu. Çünkü yani sonuçta çoğumuz hani bir oyun çıktığında grafiklerine falan bakıyoruz. Nintendo'cular hariç ki zaten ben de Nintendo oyunlarını zaten ben de severim.
<laughs>
Yani ne bileyim bir ilk çıktığında böyle bir manyaklık olduğunda aha ev yanmaya başladı. Ha yok şeymiş o.
Oha. Ha.
Aa, işte bu ya bu millet bu oyuna niye bu kadar kafayı taktı falan filan demiştim ama sonuçta da pek açıkçası ilgilenmemiştim.
<laughs>
Ana gel şurada oturalım ya. <laughs> Şşt.
Keşke oturulabilse ya.
İşte daha sonra işte arkadaşlar bu arada şeyde zaten 10.000 abone teşekkürler videosunda zaten bu olaydan biraz daha detaylı olarak bahsedeceğim ama Cem benim kanal açtığımı duyduktan sonra bana yardım etme için e-mail attıktan sonra falan işte ne yapalım ne edelim falan diye düşünürken zaten bana Minecraft fikrini veren de Cem'di. Abi Minecraft çok zevkli falan filan diye.
Ondan sonra biz de işte hemen bir gece çaktıydım. Minecraft'ı bir girmiştik falan, denemiştik. Ondan sonra tabii ki ben gittim kitaplarını aldım, bilmem nelerini aldım öğrenmek için falan filan. Öğrendik sayılır. Hala bazı noobluklarımız var. İlk 3-4 bölümde çok noob'dum. Onu iyi hatırlıyorum.
Aynen ama şu an daha iyisin abi. Zaten oynadıkça her şeyi öğrenirsin ya.
Ya işte şimdi zaten envanterimde pek bir şey kalmamış. Gerçi şeyde bir creative moddayız ama yani işte bir takım abi Q'ya basınca atıyor. İşte abi bana bu arada bayağı bir ipucu veren arkadaşlar da oldu. Hani sen zaten öğretmiştin bir sürü şey. Öğrettin daha doğrusu. Aynı zamanda <clears throat> videoların altına ipucu verip bana bir sürü şeyler, ipuçları veren ve de öğrenmeme yardımcı olan bütün arkadaşlara da tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Sen de bu arada şey yapar mısın abi?
Ne yapayım abi?
Hababam sınıfı müziğinin şeyini, yavaş <laughs> versiyonu, tamam mı?
Tamam dur. Dur nasıl hangi notadan girsem?
Do'dan gir.
<laughs>
Fa minörden gir.
Da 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 da.
Evet. Mahmut Hoca. <laughs> Bir dakika dur.
Da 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 da.
Çok teşekkür ederim Mahmut Hocam. Bana şeyini verdin.
Da da.
Okulun parasını ödedim Mahmut Hocam. Ben orada şeyin altında, lambanın altında soğuk soğuk üşürken bana şeyini vermiş.
Da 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 da. Da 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 da.
Pardüseni verdin Mahmut Hocam. Sana çok şeyler borçluyum Mahmut Hocam. Gerçi bu da kel olan benim, Cem değil. Ancak adım Mahmut değil. Yani öyle de bir olay var arkadaşlar. Tam bu şeyin Hababam sınıfı uyanıyoruz son bölümündeki gibi oldu. Biraz acıklı falan oldu bu. Ama sonuçta bu şekilde öğrendik. Cem'e buradan tekrardan gel bir sarılalım abi ya.
Gel abi gel. Ben de çok teşekkür ediyorum. Gördüğüm en iyi öğrenciydin abi.
Teşekkür ederim.
Bu başarından dolayı kutluyorum ve sana ödül olarak bunu veriyorum abi.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama şimdi bir laf çıkacaktı ağzımdan.
Bu Diamond Block.
İyi ki çıkmadı. <laughs> O Diamond Block ha.
Aynen.
Ben de bunu almak isterken kırıyorum abi. Demek ki iyicene öğrenmişiz.
Dur
<laughs>
bir tane daha verdim.
Bunu alamıyorum abi. Üstüne çıkayım bari, oturayım. Ne yapayım yani artık.
Bir şey de alırsın ya. Survival'da alırsın abi artık. Tabii ki arkadaşlar şunu da söyleyelim.
Ha doğru, o yüzden alamıyorum.
Hani bu seri bitti ama Göktuğ abiyle her zaman devam edecek. Minecraft olsun, GTA olsun, başka oyunlar olsun. Merak etmeyin.
Evet, Drive Club falan filan arkadaşlar.
O yüzden
Bir sürü değişik oyun fikri var aklımızda.
yani Oyun Pros'a abone olun, takip edin ve <laughs> Garbarius'a da abone olun arkadaşlar.
Garbarius'a da abone olun arkadaşlar. Hatta abone olun değil, olmayı unutmayın.
<clears throat> Kesinlikle. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan Oyun Pros'a abone olmayı unutmayın.
Evet, bu bölümdeki noobluklarımızı, daha doğrusu benim noobluklarımı tekrardan görmek isterseniz veya görmediyseniz de zaten video altında bütün 15 serinin linki var arkadaşlar. Her birinde değişik bir macera yaşadık. Yaklaşık 20-30 dakikalık, bazı maceralar 45-50 dakika oldu. Güzel bir hatıra oldu ya. Hayatımın sonuna kadar hatırlayacağım. Güzel bir öğrenme hatırası oldu. Şu anda kendimi tezkere almış gibi hissediyorum. Şu anda eve, aileme kavuşacağım. Şeyden çıkıyoruz, garnizondan. Vallahi öyle bir şey oldu. Ve sen orada bekle abi. Ben de şöyle o zaman uzağa gidip bir el sallayayım. Ondan...
Dur ben de el sallayayım abi.
Bir dakika ya. Kapı gibi bir şey olsaydı iyi olurdu aslında. Hani çıkış falan filan.
<laughs> Nasıl dur?
Ben bir yerden kaybolayım ya. <laughs> Hani böyle sanki bu dünyayı bitirdik falan filan şeklinde.
<laughs> Dur şöyle bir şey yapalım abi o zaman. <laughs> Dur. Al kapı. Buradan geç abi.
Ha, tamam. Arkası yokmuş varsayın arkadaşlar. Evet.
Yüzüklerin Efendisi'nin sonu.
Gidiyorum. Gidiyorum. Bana gitme demeyecek misin abi?
Beşinci günün şafağında. Abi yok, beşinci günün şafağında doğuya bak, tamam mı benim için?
Öyle mi? Şafak kaç?
5 5.
<laughs>
<laughs> Kendine iyi bak abi. Çok iyi bir öğrenciydin.
Esas askerlik sivilde başlıyor beyler falan. <laughs> Evet.
Yolun açık olsun.
Ben her döndüğümde bir şey söyle. <laughs> Öyle olur ya. Ha, şimdi el sıkışalım, hoşça kal diyelim. Ondan sonra hakikaten bitirmek bilmiyoruz ya.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak Göktuğ abi.
Hoşça kal Cem kardeşim. Her şey için tekrardan çok teşekkürler.
Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Hayatta başarılar.
Hayırlısı be gülüm.
Sen daha iyilerine layıksın.
Ne münasebet. Artık uçak kalkıyor.
Arkana bakma. Arkana bakma, dön ve git.
<laughs> Kapıyı kırar giderim arkadaşlar. <laughs> Evet. Hepinize sevgiler, saygılar. Artık bir sonraki bölümde buluşuyoruz diyemeyeceğim. Yeni serilerimizde buluşmak üzere. Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Oyun Pros'a abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kesinlikle.
İlginiz için hakikaten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar. Gök Plus Plus loves you baby. Hoşçakalın. Bye.
Oha.
Hop.
Ulan!
Oha, at geldi lan.
Oha bir <laughs> at.
<laughs> O at mı?
Siz benim dedikodumu mu yapıyorsunuz? Terbiyesizler.
Yok yok abi, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Biz burada
10 binlik, 5 binlik, 100 binlik insanlar Minecraft oynuyorlar.
Her yere gelirim diyorsun yani abi.
<laughs> Mustafa Topaloğlu.
Göktuğ, Göktuğ sen niye kelsin abi? Bu ne?
Abi saçları şeyde bıraktım.
Saçlar nerede?
Başka oyunda bıraktım ben.
<laughs> Beyler hoş buldum.
Hoş geldin abi.
Evet, hoş geldin. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar,
<laughs> Ya arkadaşlar, bu arada Göktuğ'la daha bugün tanıştık. Yani tanışma fırsatı oldu. Süper bir insan. VR'ı verecek misin bana abi? <laughs>
VR senin şeyin olsun abi. Atın olsun.
Atım olsun. Aynen. <laughs> Evet, ne yapıyoruz abi?
Şimdi evet abi, bu arada arkadaşlar Selim.